Bugün sizlerle tok tutan beş etkin yöntem hakkında konuşmak istiyorum. Evet, <laughs> benim markam. Bunu beyninizden silin atın. Ne diyorsun Nurdan? Triptofan da ne diyor olabilirsiniz. Ben direkt besinleri size söyleyeceğim. Yani yulafı çok kişi sevmiyor çünkü yanlış kullanıyoruz. Ve arkadaşlar <laughs> çok güvendiğim bir çayım var biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Bugün sizlerle tok tutan gerçekten beş etkin yöntem hakkında konuşmak istiyorum ki danışanlarımda da uyguladığım yöntemlerden bahsedeceğim. Şimdi benim diyetisyen olarak en çok aldığım sorulardan biri, ya Nurdan hocam ben uzun süre tok kalamıyorum, çok çabuk acıkıyorum, ne yapmam gerekiyor sorusuyla oldukça fazla karşılaşıyorum. İşte bunun için etkin yöntemlerimiz var, bunlardan bahsedeceğim. Fakat öncesinde neden bu sorunu yaşıyoruz, bu konuya da değinmek istiyorum. Birinci sebebi yanlış besleniyor olabilirsiniz. Tok tutan besinleri beslenmenize dahil etmiyor olabilir veya neyi neyle yediğimiz kuralına dikkat etmiyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Eğer sebze yemeği tüketiyorsanız mutlaka yanına yoğurt veya süt ürünlerinden ayran, yoğurt türevi tüketmemiz gerekiyor ki tokluk süremizi artırsın. Yine meyveyi tek başına yediğinizde erken acıkıyor olabilirsiniz. O yüzden meyveyi süt ile veya yağlı tohumlarla tercih edebilirsiniz. Ceviz gibi, fındık gibi, badem gibi ya da süt ile tercih edebilirsiniz. Bu sizin erken acıkmanıza sebep oluyor olabilir. İkinci bir durum ise midemiz büyük olabilir. Midemizi büyütmüş olabiliriz ki mide botoksu konusunda midemizi nasıl küçültebiliriz? Bunu çok detaylı anlattım. Belki arkadaşlarım videonun şurasına o linki tıklar. Arkadaşlar buraya reklam girmiştim, o da düştü. Evet, <laughs> benim markam. En sevdiğim markam. Refresher üç yüz altmış üç. Ay üç yüz altmış. Evet, markamı da yanlış söyledim. Evet, buraya o linki bırakıyoruz. Arkadaşlarım elbet bırakacaklardır. Mide küçültme programını mutlaka izleyin. Dediğim gibi midemiz büyük olabilir. Bu yüzden tok kalamıyoruzdur, çabuk acıkıyoruzdur. Bir de kan şekerimiz dengeli değildir. Kan şekerimiz oynuyordur. Bu yüzden de çabuk acıkıyor olabiliriz. Hadi gelin etkin yöntemlerden bahsedelim. Birincisi, krom içerikli ara öğünlere yer vermemiz gerekiyor. Danışanlarımla görüştüğümde ara öğünü atlayabiliriz diyorum. Çünkü ara öğün olayı ihtiyaç durumuna göre yapılmalı. Yani illa altı öğün beslenmeliyiz diye bir kural yok. Bunu beyninizden silin atın. Bu yapılan bir hata karşımıza çıkıp Evet, altı öğün yapmalısınız, altı öğün beslenmelisiniz, sağlıklı olan altı öğün gibi daha öncesinde çok bilgi verildi biliyorum ve bu bizlerin yaptığı yanlışlardan bir tanesi. Sizleri robot gibi görüp herkese altı öğün veriyoruz. Hayır, bu bir yanlış. Öğün sayısı kişiye göre değişebilir. Fakat ara öğün atlayabilirsiniz diyorum ama danışanlarıma derim ki badem, fındık, ceviz gibi ara öğünleri atlamayın. Çünkü krom bakımından zengin olduğu için bu ara öğünler sizleri daha çok tok tutacaktır. Yani özellikle badem mutlaka diyetlerimizde vazgeçilmemiz olmalı. Tokluk süremizi artırdığı için, ayrıca yağ yakımını hızlandırdığı için tabii kaş yapayım derken göz çıkarmayalım. Genelde biz Türk insanı Nurdan Hoca badem dedi, madem öyle biz bir kase badem yiyelim diyebilirsiniz. Aman arkadaşlar, on taneyi geçmiyoruz. <laughs> İkinci konumuz triptofan. Evet, triptofan dediğimiz olay aslında serotonin hormonunu artırır. Bu da tokluk süremizi artıracaktır. Bu yüzden triptofandan zengin besinler tercih etmeliyiz. Ne diyorsun Nurdan, triptofan da ne diyor olabilirsiniz. Ben direkt besinleri size söyleyeceğim. Yine ceviz tüketebiliriz. Bununla beraber avokado tercih edebiliriz ve yulaf. Yulafı lütfen esirgemeyelim. Diyetlerimize ekleyelim. Yulafı nasıl tercih etmeliyiz? Yani yulafı çoğu kişi sevmiyor çünkü yanlış kullanıyoruz. Yulafı direkt yoğurtla, meyveyle karıştırarak tüketiyor olabiliriz ama bu da sizin damak zevkinize uymayabilir. Yulafı süt ile pişirdiğinizde çok daha keyif alacaksınız. Hatta içerisine meyve, muz dilimleyebilir, bu şekilde pişirebilir. Üzerinde biraz kakao gezdirebilirsiniz. Bu şekilde gayet keyifli bir şekilde yulafı tercih edeceksiniz. Evet, bu da tokluk hissimizi artıracak konulardan biri. Gelelim üçüncü, baklagiller. Evet arkadaşlar, özellikle bazı diyetlerde baklagillerin yasak olduğunu görüyorum ve böyle inanın şaşırıp kalıyorum. Nasıl? Nasıl olabilir? Çünkü baklagiller lif kaynağıdır. Tokluk sürenizi artıracaktır ki kalp dostudur. Özellikle ketojenik beslenenler dikkat! Hemen her duyduğunuz diyeti yapmayın. Lütfen, siz bir deney tahtası mısınız? Bu yüzden zaten diyoruz sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Moda diyetleri yapmayın diye. Evet, ketojenik diyette olanlar bu durumu sık yaşıyor olabilir. Erken acıkıyor olabilir. Çünkü baklagillere yer vermiyorsunuz. Kuru baklagiller tokluk süremizi artırır. Ve gelelim benim çok önemsediğim tokluk sürenizi artıracak içecek. Su. Arkadaşlar, su diyetlerde olmazsa olmaz ki metabolizma çalıştıran bir durumdur. Şimdi susuzluk belirtisiyle açlık belirtisi benzerdir. Bu yüzden karıştırılıp direkt yemeğe yöneliyoruz. Oysa ki susamış olabiliriz. Bu yüzden mutlaka sularımızı sık aralıklarla tüketmeliyiz. Yani ben bir litre su içtim, tamam Nurdan günlük suyumun birazını aldım, yarısını aldım dememeliyiz. Sularımızı yudum yudum, yudum mutlaka tercih etmeliyiz. Bu çok önemli. Bununla beraber benim danışanlarımda önemsediğim bir konu tarçınlı su. Kan şekerinizi dengede tutacağı için Mutlaka sabah tarçınlı suyla güne başlamalı. Hatta mümkünse gün içerisinde tarçınlı su tüketmelisiniz ki biz bunu bu zamana kadar kimle denediysek etkin olarak yararlı olduğunu gördük. Hatta danışanlarımda şunu görüyorum. Nurdan ben bugün erken acıktım. Neden dediğinde direkt soruyorum, tarçınlı limonlu suyu içtin mi? Hayır. İşte bu yüzden. Lütfen tarçınlı suyumuzu ihmal etmiyoruz. Bu da dördüncü ve büyük bir kural. Geliyoruz beşinci etkin yöntem. Yoğurt arkadaşlar, bağırsak dostu yoğurdumuz hem de tokluk hissini artıran bir seçenektir. Eğer örnek veriyorum yetmiş kilonun üstündeyseniz ara öğünlerde yoğurt tercih edebilirsiniz. yetmiş kilonun altındaysanız ana öğünlerinizi eklemenizi tavsiye ediyorum. Yoğurt da yine tokluk süremizi artıran besinlerden bir tanesi. Ve arkadaşlar <laughs> birazcık reklam gibi olacak ama hiç kusura bakmayın. Çok güvendiğim bir çayım var biliyorsunuz. Yani aslında reklam değil, cidden. Benim bu zamana kadar hep söylediğim bir şey vardır. Kendimin almayacağı hiçbir şeyi sizlere sunmam. Bu benim hayat felsefemdi ve karşınıza ilk çıktığım günden beri bunu sizlere hep söyledim. Ve benim çıkardığım fit çayda yine tokluk sürenizi artıracaktır. Hatta kullanım talimatı olarak yemeklerden yarım saat önce kullanmanızı istiyorum. Çünkü evet, daha tok olduğunuz için öğününüzü daha az tercih etmiş oluyorsunuz. Reklamlar gibi oldu ama gerçekten güvenmediğim bir şeyi sizlere sunmazdım. Bu yüzden söyledim. Bu beş etkin yöntemi anlattım. Bu dediklerimi evde gayet yapabilirsiniz. Bir de bizim fit çayı ekstra olarak sizlere sundum. Tokluk sürenizi artırmak istiyorsanız bu yöntemleri mutlaka deneyin ve altına da yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca kanalıma hala abone değilsiniz. Kilo veremeyin inşallah diyorum. Şaka bir yana. Evet, lütfen beni takip edin. Eğer beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.